Herkese yeniden merhaba, ben Luger. <laughs> Bu sefer düzgün döndüm. Geçenki yaptığımı yapmadım. Efendim işte geldik sanayiye. Ee, Cumhur Cum'un gidonunu, işte sisi barının, osunu, bosunu bilmem nelerinin falan ölçülerine, efendim şeklini, şemalini, kalıbını, malıbını bir şeylerini yaptırdık. Bayağı da zaman geçti. Ee, şimdi o döşemeciye gidip bir şeyler daha ee, planlıyor. Ama ben eve kaçmayı planlıyorum. Akabinde. O döşemeciye de beraber gideriz dedi. Ben cık dedim ya geçeriz dedi. Ben kaçacağım eve. <laughs> Ben kaçacağım. Yani şey e, ben ben bir şey yapmadığım için, ben sadece bekleyip izlediğim için sıkıldım haliyle. Ondan dolayı <laughs> gideyim eve biraz daha hayalet izleyeyim. <laughs> Normalde ben bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum işin. Bu kadar planım şeydi. Hani buradan da bir yaz daha geçeriz. İşte orada bir bakınırız duruma. Efendim dönüşte hani onu bırakırım. Ben de eve geçerim falan diye hayal ediyorum. Bu tabii işin nedenle bir uzun olduğunu bilmiyordum ben. Kalıp alacak sadece dedim ama o bayağı bir fantazi vardı orada. O çekti videolarına muhtemelen bir şey yapar. Video yapar atar. Ondan sonracığıma başladığım konu yarıda kaldıydı. Ee, ya bilmiyorum İngilizce çeker mi öyle şeyler, çekmez mi ama hani ben izledim, değişik geldi, şöyleydi böyleydi diye paylaşıyorum. Efendime söyleyeyim. İşte o izlediğim videoların bazılarında Cumhur geride kaldı.
Bazılarında o arabanın arkasından çıkıp gelecek mi o? Ben çıkmıyorum ama o gelmiyor. Arabanın arkasında mı duruyor? Ha. Arabanın arkasında duruyormuş. Şey diyordum, kültür farkı, kültür muhabbeti yapıyordum. Kaldığım yeri hatırladım. Bak orada unuttum. <laughs> Kavşakta unuttum, şimdi hatırladım. Kültür e, farkı vardı işte bu hayaletlerle alakalı. İşte hani e, demon'dır, cindir. Sövdüm. Demon'dır, cindir falandır filandır gibi e, farklar vardı. Bunlar haricinde hala adama takığım ya, o yüzden. Bunun haricinde bir de şey farkı var. Davranış farkı. Şimdi misal e, Çin'de işte bu indir, cindir, ruhtur, muhtur neyse artık e, ona işte küfrederek, hakaret ederek, e, üstüne giderek, işte e, bilmem ne yaparak falan davranırsan işte o zaman şey yapıyormuşsun, hani daha rahat oluyormuşsun. E, sana saldırmıyormuş hani falanmış filanmış. Oradaki kültürde o hani şey e, küfredip hayatın üstüne gitmek. Ya zaten o videoda izliyorum, paso küfür, başka bir şey değil. Tabii Çince bilmediğim için sıkıntı yok. <laughs> Paso küfür. Ondan dolayı e, şeyler mesela e, Ürdünlü birkaç e, kişiye denk geldim bu şey yapan video. Onlar da şey yapıyorlar. Mesela cin diyor, şey diyor, böyle bir şey görüyor, siyah bir şey falan. Hani Bismillah, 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 Bismillah diye üstüne koşturuyor. Hani şimdi misal ben öyle bir şey araştırmak için gidiyorsam, hani gitme sebebim öyle bir şey araştırmak, öyle bir şeyi kameraya çekebilmek ise ee, tamam ben de giderim de koşarak gitmem. Hani bir Yusuf, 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 Yusuf böyle aman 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 o ne lan bir şey var falan, tırstım korktum şeklinde giderim. Bu bildiğin üstüne koşturuyor. Mesela çığlık sesi geliyor böyle bir viyak falan filan. Çığlığa koşuyor. <laughs> Hani demek ki belki de onların kültüründe de öyle bir şey var. Hani bilemiyorum. Ee, mesela Rus var birkaç tane. Mesela bunlar da şey, küfretme değil de tam tersine daha böyle bir hani kibar, daha böyle bir ılımlı, daha bir şeyle yanaşarak şey yapıyorlar. Yani diyorum ben belki hani böyle kültür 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 mesela hani bizde incin falan filan öyle bir şey oldu mu biz Herhalde kü-, küfrederek üstüne gitmeyiz değil mi? <laughs> Üç buçuk, üç buçuk kaçarız oradan. Hani ha onu araştırmaya gidiyorsak, az biraz da totişimiz yiyorsa tamam o zaman hani o sesin geldiği yere veya ne bileyim işte o şeyi gördüğün yere doğru gidersin videoyu çekmek için de koşarak gitmezsin. <laughs> Hani körü körüne gitmezsin. Ne bileyim hani değişik. Hani diyeceksiniz ki ya sahtedir de ondan öyle koşarak gidiyordur. Şimdi bazıları dediğim gibi şey böyle. Bazıları şey. Ee, diyorum ya yüz tane izliyorum bir tanesi hani bir şeye benziyor. Bazıları hakikaten bir cacığa benzemiyor. Ama e, diğerleri yeter beni çektim biraz da ben seni çekeyim. Ama aralarından bir iki tane çıkıyor. O zaman diyorsun ha, ulan bak bu da ilginç diyorsun. Ondan dolayı hani tavsiye ederim. Nük Top beş. Nük Top beş işte toplamış toplamış, ee, seçmiş, beğenmiş. O adamın zevki. Hani işte şeylerine baktım mesela, bazıları hoşuma gitti. Hani kendi kanallarına baktım. E tabi adam kesip biçip hani olayın olduğu yeri koyduğu için daha bir şey. Öbür türlü bakınca adam yani yarım saatlik video var orada. Hani e, üç saniyelik bir şey görüyorsun. O üç saniyelik şey için yarım saat izlemek tabii pek şey olmuyor. Hoş olmuyor. <laughs> Zaman için açısından hani pek de hoş olmuyor. Ondan dolayı
Allah'ın biri önüme bir kırdı.
gördüm.
Ne yapıyor ya? Yapayım. Kayıttan çıkmış inşallah çekmiştir.
<laughs>
Yirmi Aslan herif. elli altılara dönelim de.
Ne?
elli altılara.
Sen bilirsin. Ben eve kaçacağım.
Sen oradan gidersin sen.
Ticaret çıkmak daha kolay değil mi ya? Buradan nasıl döneceksin ki elli altılara? Yine dadandım hayaletler hayaletler. Diyorum ya işte yüz tane izliyorsunuz bir tanesi hani bir şeye benziyor. Geri kalanları adam telefonla oynuyor bakmıyor ki. Puşt. Şey bu ya.
Ya uydurmuşlardır bunu. Bir de bahsettiğim ya giderken de hani çok zorlarsanız hani böyle bir camda bir leke mesela az böyle bir surata mı benziyor ya falan filan derseniz surata benzetirsiniz. Ya da ne bileyim işte bir <laughs> şey vardı bir ara Saturday Night'ın bir skeçi vardı. Hugh Lawrence oynuyordu sanırım işte bu e, Investigator muhabbetini şey yapıyordu. Anam boşluğa geldi ayağım. <laughs> Ee, o işte ses kaydı yapıyorlardı falandı filandı esnasında şey yapıyor. <laughs> Osuruyor. <laughs> Bunlar tabii ses kaydını e, kaydediyorlar o arada. Diyor şey dedi. Ruh bir şey dedi, duydunuz mu falan. Hani ne dedi? İşte dur yavaşlatıp tekrar dinleyelim falan filan diye o hani o gaz çıkarma sesini <laughs> üç beş defa şey yapıyorlar. Hani e, <laughs> onu yazarım oraya. Linkini bulursam onu da atarım. İzlemenizi tavsiye ederim. Kısa, komik bir şey. Biz osurağa güleriz. Öyle bir şeyimiz var. Efendime söyleyeyim. <laughs> Yani genel mantık hayalet. Hayaletler, hayaletler.
Evde dur. Bu mesleğin oralarda durursun. Gelecek misin beni eve mi çıkacaksın?
Ben eve gidiyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Dur.
<laughs> O beni göremedi şimdi. Vedalaşamadık.
Zaten ters yönde bir de <laughs> benim tarafımda geliyor. O da güzel.
Luger.